Şöyle biraz ortaya alayım. İ'nin noktasını koymayı unutmayayım. Ve kalemimin biten tarafını kapatayım. Yedek kısmındaki bitmeyen tarafını açayım. Bu benim için iyi oldu. Evet. Şimdi bu ineği şöyle bir yuvarlak içine alalım. Evet. İneğimiz yuvarlak içerisinde. Bu önemli. Çünkü bu ineğimizin gövdesi olacak. Nasıl mı olacak? Bir tane de şöyle bir elips yaparsak çok iyi anlayacaksınız beni. Bakın anlamaya başladınız bile. Evet. Şöyle elipsin içine iki tane burun deliği koyuyorum. Ve bunu buradan indiriyorum. Bunu da buradan indiriyorum. Ve şöyle bir ineğimizin kafasını oluşturduk. Kulağını da koyuyoruz. Aynen buradan bir tane de buraya kulak koyuyoruz. Evet. İneğimizin kulakları şahane oldu. Şuradaki çıkıntıyı kafaya takmayın. Bunun içini karalıyoruz. Çünkü ineğimiz benekli bir inek. Evet, benekleri yapalım. Daha sonra vakti olanlar beneklere devam edebilirler. Çok işe yarıyor. İneğimizin gözünü yaptık. Baygın baygın bakmasını da yaptık. Evet, geriye pek bir şey kalmadı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hani vakti olanlar iki de şöyle diş ekleyebilir ve birkaç tane de saman çıkıntısı yapabilir. Çünkü ineğimiz otluyor. Ve şöyle önden bacaklarını yapabiliriz. Evet. İneğimizin bacakları, toynakları gibi bir şey oldu. Evet. Arkaya da iki tane koyalım. Bir arkada olsun. Bunları siyah boyayalım. Evet. Kuyruksuz inek olmasın. Sallasın. Bazen inekler sinekler konduğunda sallarlar böyle. Birkaç tane de sinek koyalım. Doğal olsun. Sinekler de doğanın bir parçası biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet. Gördüğünüz gibi ineğimiz hazır ve nazır bir şekilde otluyor. Vakti olanlar otları yapabilir. Benim biraz vaktim vardı. Onun için yapıyorum arkadaşlar. Unutmayın, Karikatür Dershanesi'nden bana gönderebilirsiniz yaptığınız ineğinizi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.